Drama Adası'nın bir önceki bölümünde yirmi iki kampçı bu döküntü yaz kampında sekiz hafta geçirmek üzere başvurdular. İlk yarışmalarıyla karşı karşıya geldiler. Bir uçurumdan köpek balıklarıyla dolu suya atlayacaklardı. Kampçıların çoğu bunu göze alırken birkaç tanesi o korkulan tavuk şapkasını takmak zorunda kaldı. Ateşin başındaki törende iki kampçı en sona kaldılar. Courtney önceden kampçılık deneyimi olan bir yarışmacıydı ama atlamak istemedi. Ezekiel ise kamptaki cinsiyetçi ifadeleriyle bütün kadın yarışmacıların antipatisini topladı. Sonuç olarak Drama Adası'ndan gönderilen ilk kampçı da Ezekiel oldu. Demek ki evde öğrenim ve gerçek yaşam programları birbirine uymuyor. Bakalım bu hafta en dramatik kamp töreninde oylarla kim elenecek? Bu akşam öğreneceğiz. Drama Adası başlıyor.
Sevgili ailem ben iyiyim. Hep aklımdasınız. Geleceğimi sorardınız. Artık bence bu çok açık. Ünlü olmam lazım. Güneşe yakın oturacağım. Çantanı topla çünkü başaracağım. Yoluma hiçbir şey çıkamayacak. Bu bir gün olacak. Çünkü ünlü olmam lazım. Na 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 na. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım.
Au! Daha sabahın yedisi. Sen beni çiftçi falan mı sandın?
Günaydın. Umarım iyi uyumuşsunuzdur.
Merhaba Chris. Şortun sana gerçekten çok yakışmış.
Biliyorum. Pekala, umarım hepiniz hazırsınızdır. Çünkü yeni yarışmanızın başlamasına tam olarak bir dakika kaldı.
Ben anlayamadım. Bu süre kahvaltı etmemize yeter mi acaba?
Aa, tabii ki kahvaltı edeceksin Owen. Ama gölün etrafında yirmi kilometre koşmayı bitirir bitirmez.
Daha ne kadar da komiksin. İstersen ben de sana komiklik yapayım.
İva, öfkene hakim olmaya çalışmalısın.
Bundan zevk alıyorsun değil mi?
Birazcık. otuz saniyeniz kaldı.
Bakın şu Iva denen kız öfkesine hakim olmayı öğrenmek zorunda. Geleli daha bir gün oldu ve ilk günden bavulunu camdan fırlattı. Banyo kapılarından birinin de kilidini kırdı.
Yarışmacılar, yerlerinize hazır olun. Başlayın.
Ne kadar kaldı bilen var mı?
Benim yanımdan yürüme.
Ah, dikkat et. Ben koşmam. Hele yüksek dolgu topuklularla asla koşamam.
Nefes, nefese kaldım. Bana kondisyon lazım.
Evet, buna aşırı yemek diyoruz. Bir araştır.
Senin mazeretin ne? Seni sıska, can sıkıcı. Uh! Ah, çok yoruldum, hareket edemiyorum.
Hadi millet hızlanın. Akşam yemeğine kadar yetişmeyene yemek yok.
Aa, ondan nefret ediyorum.
Derhal bir masayı boşaltın.
Ah, başardık.
Neden bu kadar sürdü? Baksana yarışı kaybettik.
Sanırım kalbimde ağır çarpıntı başladı.
Dur bir dakika. Onlar kaybettiyse o zaman yarışı biz kazandık.
Yaşasın! Yaşasın!
Durun, durun bakalım çocuklar. Yarışma bu değildi.
Sen bize ne dedin?
Acıkan var mı?
Bütün hafta kahverengi çamur yedik. O büfeyi gördüğüm an neredeyse ağladım.
Sonra onu gördüm. Büfe masasını. Öyle güzeldi ki hindi vardı, bir sürü gofret, akçaağaç şuruplu bezelye ezmesi. <laughs> Bir dakika izin verin.
Pekala kampçılar, şimdi yarışmamızın ikinci etabına gelmiş bulunuyoruz.
Ben ikinci etap yemek sanıyordum.
Bizden daha ne istiyorsun ki?
Aa, tuhaf gotik kız çok haklı. Yeterince sıkıntı çekmedik mi?
Ee, bu konuyu bir düşüneyim ben. Hayır. Ve şimdi sıra uyanık maratonuna geldi.
Neton neton?
Merak etmeyin. Bu kez çok kolay olacak. En çok dayanan kimin ekibindeyse kazanan o ekip olacak.
Ee, ne diyorsun yani? yirmi kilometre koşu ve hindiye saldırma olayı. Uyanık kalmamızı zorlaştırmak için kötü bir plandı değil mi?
İyi bildin Güven.
Çok başarılı.
Hadi hadi hadi.
Sence herkesin uyuması en çok ne kadar sürer dersin?
Aşağı yukarı bir saat.
Ah.
Belki daha az.
Şu anda on iki saati geçmiş bulunuyoruz ve yirmi bir kampçımız da şu an hala uyanıklar. Oh, oh!
on iki saat uyanık kalmak mı? Bunu uykumda bile yaparım ben.
Uyanık maraton hayatımda yaptığım en acı verici şeydi diyebilirim. Bu gerçekten hayatımda yaptığım en sıkıcı iş.
Daha kötü olabilirdi.
Öyle mi? Nasıl?
Konuşacak tek kişi sen kalabilirdin.
Benim stratejim şu. İki kampçıyla birlik olup finale üç kişi bizim kalmamız. Tek soru şu aslında. Benim her dediğimi yapacak kadar çaresiz ya da şapşal kimi bulabilirim?
Ne yapıyorsun sen?
Şu anda beynime kan gitmesi için uğraşıyorum. <laughs> İşe yaradı galiba. Ben de deneyeceğim. Tabii.
Mükemmel. Lindsay, Beth, gelin de biraz konuşalım.
Tamam.
Pekala. Bir planım var. Hem kendimi hem iki kişiyi daha finale taşımak istiyorum. Bunun için sizi seçtim.
Öyle mi?
Bu konu gerçekten çok önemli. Bunu bilin lütfen. Size bu konuda gerçekten güveniyorum. Ve güven karşılıklı olmalıdır. Ne dersem yapacak mısınız bakalım?
Tabii. Yaşasın! Son üçe biz kalıyoruz.
Buna inanamıyorum. Heather beni son üçe götürüyor. Finale son üçe gidiyorum. Evet, son üçe gidiyorum. Peki sonra ne olacak?
İşbirliğinden bahsettik de ben kimden hoşlandım bilin bakalım.
Hayır, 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 hayır. Çıkamazsınız.
Neden?
Çünkü Tyler rakip takımda.
Aa, evet.
Takımdan kimseyle çıkmak yok. Çünkü bu kurallara karşı gelmek olur.
Kural mı var?
Lindsay, az önce güvenle ilgili ne dediğimi hatırla. Tabii işbirliğimizi her an bitirebiliriz. Öyle olursa da sizi buradan elenmekten ben koruyamam.
Hayır, işbirliğimiz bozulmasın.
Güzel, anlaştık o zaman.
Heather onunla çıkamazsın dedi ama sonuçta hoşlanamazsın da demedi.
Ben bir tuvalete gideceğim.
Aa, o Ivan'ın M P üçları değil mi Heather?
Evet.
Peki ortadan kaybolduğunu <laughs> fark ettiği zaman sence de köpürmeyecek mi?
Benim de planım bu zaten canım.
Aa, hayır.
Kampçılar, sizi kutluyorum. yirmi dört saatlik sürenin sonuna geldiniz. Şimdi biraz hızlanma zamanı. Masal kitapları.
Ah hayır, ciddi olamaz.
<clears throat> Evvel zaman içinde gayet sıkıcı bir ülke krallığında
Aa!
sıkıcı bir köy varmış. Ve bu sıkıcı uyku getiren köyün içinde de bir sürü can sıkıcı çocuk varmış. Çok sıkıcı şeyler yaparlarmış.
Ve düştü.
Pekala. Düşündüm ki hep hareket edersem hepsi uyur, ben kalırım dedim. Gözümü hedeften bir an bile ayırmamalıydım.
Stratejimiz hakkında konuşmalıyız.
Ha?
Beth?
Pekala. En sevdiğin şarkı?
O kızı severdim. En sevdiğin renk?
Aa, gece mavisi.
Oo, gizemlisin. Bunu sevdim. Hayır, sakın uyuma. Hadi çabuk. En sevdiğin film karesi.
Kesin çok saçma diyeceksin.
Demeyeceğim, söz.
Pekala. Şu yol filminin sonundaki öpüşme sahnesi. Hani üç kız bir erkek yoldalar ve...
Biliyorum. <laughs> O filmi sevdin ha?
Size akçaağaç şuruplu bezelye ezmesinin tamamını yediğimi söylemiş miydim? Bezelyelerin tuhaf yanı beni uyur gezer yaptılar.
Ah, harika. İkisi de aynı anda uyudular. Hala uyanık mısın?
Evet. Belki tuhaf ama o kadar yoruldum ki yorulmaktan da yoruldum. Sence bu olur mu?
Gerçekten hiçbir fikrim yok. Küçük ayıyı tekrar göstersene.
Bak, büyük ayı şurada. Onu şu parlak yıldıza kadar takip et. O kutup yıldızı. Küçük ayı da tam yanında.
Ah, harika.
Hmm. Hmm. Oh. Hmm.
Şuna bak. Resmen heykele benziyor. Neredeyse elli saattir hiç ama hiç kımıldamadı.
Hop, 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 hop.
Merhaba. Hey. İnanılmaz. Şu konsantrasyona bakar mısın?
Göz kapaklarına şekil çizdi. Gördüm onu.
Ne diyorsun? Aa, bunu kesinlikle görmem lazım. Bu müthiş bir şey. Çok da çılgınca ama sen de gittin dostum.
Oho, iğrenç. İşe yaradı. Adam altına işedi.
Ne?
Ah, bir kahve için adam bile öldürebilirim.
Arkadaşlar sizin sorununuz nedir he? Hadi yeter artık, uyumanız lazım.
Lütfen bana kahve ver. Çekirdekleri bile olur. Ne olursa.
Pekala, beşiniz benimle kalın. Diğerleri de duşa girseler hiç fena olmaz. Kokuyorsunuz.
Buna gerek kalmasını hiç istemezdim. Daha dün akşam Şef Hatch'e bile söyledim. Şef dedim. Bu noktaya gelmemizi hiç istemezdim ama gör işte bu kampçılar çok sağlam. O yüzden de aklıma gelen en uyku getirici, en sıkıcı aktiviteyi sonunda bulabildim.
Aa, hadi ama yapma lütfen. Pekala öyle olsun. Yap da görelim.
Konumuz Kanada'nın tarihi. Hareketli kitap, bölüm bir, Kunduzla. Ulusal semboldür ve çok güzel şapka olur.
Aa.
Aa, iğrenç.
İğrenç.
Ve yaşanan bu olaylar büyük tartışmalara neden olarak sonunda bin sekiz yüz on iki savaşını çıkardı.
Trent. Hayır. Trent beni bırakma.
Tuvalet molası zamanı. Kim gidiyor?
Bu kadar tutmuşum, sorun yok. Bütün gün tutabilirim.
İyi, daha on bölüm okuyacak, tutabilecek misin?
Tam beş dakikam var. Yanına bir arkadaş istersen haberim olsun ama.
Tamam ama klozete uzak dur.
Duncan, içeride misin dostum?
Ve şimdi haberler. Anlaşılan Duncan da tuvalette uyuyakalmış. Bu durumda uyanık maratonun resmi kazananı belli oldu. Güven! Bağıran yer sincapları kazandı.
Aa! Aa! Nerede? M P üç çalarım nerede söyleyin. İçinizden biri çaldı biliyorum. Müziğe ihtiyacım var. M P üç çalarımı geri alana kadar kimse bir yere kımıldamayacak. Aa!
Pekala. Kim aldıysa lütfen hemen geri versin. Yoksa bütün kampı yakıp yıkacak.
Merhaba çocuklar. Vay canına, burası ne hale gelmiş böyle?
Biri Eva'nın M P üç çalarını çalmış Heather.
Yoksa bunu mu kastediyorsun? Ben de bu kimin diye çok merak ediyordum. <laughs> Kamp ateşi yaktığımız yerde buldum. Düşürdün herhalde.
Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bir takımda herkesi birbirine düşürmek. Kitapta yazan en kolay numara.
Evet. Küçük yanlış anlaşma için özür dilerim. Anlaşılan aranızdan kimse çalmamış. Tamam. Belki biraz fazla tepki vermiş olabilirim. <laughs>
Hepiniz kararlarınızı verip oylarınızı kullandınız. Bu tepside sadece dokuz tane yumuşak şeker var. Adınızı söylediğimde gelin ve yumuşak şekerinizi alın. Bu akşam bir yumuşak şeker alamayan arkadaşımız derhal kalkıp utanç iskelesine yol alacak. Ezikler sandalına yetişmesi gerekiyor. Yani yarıştan elenecek. Buraya dönmeyecek. Asla. Ve ilk yumuşak şekerin sahibi Duncan. Bridget, Courtney, Katie ve Sadie.
Yaşasın! Evet.
Tyler, D J, Jeff. Kampçılar, bu gördüğünüz bu akşamın son yumuşak şekeri. Harold, Eva, utanç iskelesi seni bekliyor.
Güzel. Çok güzel. Bu şapşal televizyon programını kim ne yapsın zaten?
Oh! Oh! Bu akşam güzel güzel uyuyun, tamam mı? Güvendesiniz.
İşte size ne dedim? Psikopatça hareketler yapıp sonra da affedilmeyi beklerseniz olmaz. Ne kadar hızlı, sağlam, güçlü olursanız olun, aklınızı başınıza toplamazsanız asla bir kariyeriniz olmaz.
Eva burada en güçlü yarışmacılardan biriydi. Ama artık bitti. Bu yarışı kesin ben kazanacağım.
Güle güle Eva.
Üzücü.
Sanırım yine öfkeme yenildiğim içindi. Olsun, bana ne? En çetin yarışmacılarını kaybettiler. Umarım farkına varırlar.
Korkunç levreklere ve haftaya yine buraya düşmemeye.
The mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous.